Şanlı bayrağımız dalgalansın diye, evlatlarımız bağımsız bir ülkede yaşasın diye, kimseye muhtaç olmasın diye evlatlarımız hayatlarını ortaya koydular ve her zaman ifade ettiğimiz gibi peygamberlikten sonra en yüce makam olan şehadet makamına ulaştılar. Ruhları şad olsun. Allah razı olsun onlardan.
Evet, 1000 yıldır bu topraklarda yaşıyorsak şehitlerimizin ve gazilerimizin, onların fedakarlıklarıyla burada yaşıyoruz. Gerçekten çok zor bir coğrafyadayız. Etrafımız kan gölü, hala da devam ediyor.